Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, Ramazan ayını evet yaralamış bulunmaktayız arkadaşlar. Ve herkes hemen hemen oruçlarını tutuyor, niyetlidir büyük ihtimalle. Yorumlarda yazarsanız sevinirim oruç tutup tutmadığınızı. Şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Eskiden Ramazan ayı böyle yaz aylarına denk geldiği için insanların gerçekten oruç tutması birazcık zor oluyordu. Yalan değil. Ama ne kadar zor olursa aslında o kadar çok sevap yazılır diye de bir şey var. Ama kış ayındayız. Gayet rahat bir şekilde niyetimizi edip orucumuzu tutuyoruz ve bu gerçekten güzel. Gerçekten yani Türkiye için şu an bu güzel bir şey. Çünkü gerçekten havaları sıcak olması çok bunaltıyor, susuzlaştırıyordu vesaire vesaire vesaire. Her neyse arkadaşlar, bugün oyuna efsane mi efsane mükemmel bir yükseltilebilir karanlıklar bir şeysi gelmiş arkadaşlar. Hep birlikte ona bakacağız arkadaşlar. Oo. Kanka çok güzel bir şeye benziyor. Bir saniye, bunu nereden bakabiliyoruz şimdi? Yükseltme yıldızı. Temel görünüm bu şekilde arkadaşlar. Birazcık böyle değişik bir şey. Birazcık sinerjisi yüksek duruyor. Ama merak ediyorum yani diğer özellikleri ne? Videomuza bir like atıp destek olursanız bu arada sevinirim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Vallahi bak beni mutlu edersiniz ha. Bu ne lan? Dönüş bir şeye. Hokus pokus. Gitti anası. Lan hokus pokus yaptım gitti. E bu kadar mı? Lobi özel ne? Allah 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 Allah, kaç kaç kaç. Bu mu? Yok abi bak, paylaşımlı öğe cacık. Cacık ya. Bu pert. Gelişmiş surete bakıyorum. Bir tık daha şeytanımsı oldu. Karanlıklar Efendisi bildiğin oldu arkadaşlar. Şöyle zafer yayını. Oo, bu güzelmiş bak kanka. Parlıyor bir de kıpkırmızı geçiyor. Bak bu güzelmiş. Tamam tamam, bu iyi. Giriş emojisi. Ohoy. Aslan parçası, bu ne böyle? Kanka giriş emojisi çok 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 iyi. Ve devam ediyor. Ve devam ediyor. Hadi canım. Fena. Son görünüşü bu muymuş? Bilmiyorum ya. İnce bir set. Kullanılabilir, oynanabilir. Topuklu ayakkabı var. Ayağındakine bakar mısınız? Çıldıracağım ya. Arkasından böyle güller dökülüyor arkadaşlar. Yani bunu deneyeceğiz. Bunu fulllemeye çalışacağız arkadaşlar. Ama bu arada hemen fulllemeye geçmeden arkadaşlar bakıyoruz. Bende altmış dört bin U C var arkadaşlar bu arada. Vatan Game'e çok teşekkür ediyoruz bize indirimli U C sağladığı için arkadaşlar. Sizler de arkadaşlar açıklamalar kısmına ve yorumlara sabitlemiş olduğum linkten vatangame nokta com girip daha sonrasında buradan, buradan P U B G Mobile tıklayıp buradan P U B G Mobile U C olarak alabilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada indirimler var. Ben buradan çekmiştim hatta. U C olarak arkadaşlar kırk iki bin U C falan. Ben biraz şöyle düşüneyim. Mesela beş bin U C arkadaşlar, hatta altı bin U C sadece dokuz yüz yetmiş bir lira. Gerçekten uygun ve bir o kadar da güvenilir kanka. Şimdi biz buraya geçip yargıyı dağıtacağız arkadaşlar ve bunu fulllememiz lazım. Fulllemek için de birçok çaba göstereceğiz. Buradan oynayabiliyormuşuz bedavaya, bir saniye. Bu ne?
Oğlum çıktı sandım bunlar ya. Geç kanka şunu, ne yapayım? Animasyonu geç. Şunları bir tamamlayayım arkadaşlar. Bedavaya yüce sis aldım. Abi bedavaya almam yok mu bunu? Bedavaya. Hadi aslan parçası. Videoma like atmış kardeşlerim. Abone olmuş olanlar için de basıyorum. Bir geçti gideceğim çünkü parlayan kartal başlığını aldım. Bu nasıl bir şey acaba? Neyse çıkınca görürüz arkadaşlar. Oy kanlı gözyaşı kaykayını aldık. Sizi seviyorum arkadaşlar. Çok seviyorum sizi. Yargıyı dağıtacağız buradan. Birazcık geçli basıyorum ki şeyler çıksın. Buradan ödül almaya geldiğimiz zaman arkadaşlar burada kıyafetler var ama tıkladığım zaman üzerine geçemiyorum. Bu şaşırtıcı. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir anlamda. Çok mutlu olurum. Abone sayımız gün geçtikçe artıyor ama üç milyon olduğu için oradaki kusurat bizi fark ettirmiyor kendini ama böyle tek tek mi gidiyor yavaş yavaş? Abi geç diyorum arkadaşlar. Şimdi sizleri oyalamaya gerek yok. Bir anlamda aşırı yavaş. Böyle bir tekli basacağım. İndirimli bastım bu arada. İndirimli aldım ha. Neyse aşırı fazla. Bir onlu. Kanka ben eskiden bunları tek atardım ya. Ne oldu sana? Ne oldu yani sana? Bendeki birçok şey bana çıkmış arkadaşlar. Bu saça bile bakamıyoruz ki abi ya. Bu nasıl saçmalık birader? Oğlum kaç U C'ye çıktı lan? altı bin U C'ye aldım. altı bin U C'ye yükselt dediğin zaman ne çıkıyor? Lan direkt yükseldi. Lan direkt yükseldi bu. Hayda. Oğlum çok iyi olmadık mı? Tamam şimdi bunlardan lazım arkadaşlar bize. Bunlardan toparlamamız lazım. Gerisi easy. Ana oy bu set çok iyi. Lan bunu şimdi görebildim bak. Bu lan bu cacık ya. Lan bu da cacık. Abi bu çok iyi. Oğlum çok güzel lan. Oğlum çok tatlı. Oğlum aşık oldum bildiğin ya. Abi ya çok güzel bir kıyafet. Aşırı iyi ya abi bak yükseltilebilir bu. Tamam sevmiyorum, bundan binlerce var oyunda ama abi şu tarz ilk defa görüyorum ben böyle ya. Abi yorumlara yazın ya. Bak bu bir, tamam mı? Bu Karanlık Efendi arkadaşlar. Karanlık Efendi mi sizce yoksa Mukaddes Kız seti mi ya? Yorumlara yazın abi. Çok iyi. Bak bu kıyafetle savaşa gidilmez, tamam mı? Bu kıyafeti al abi, dursun sende. Ciddiyim. Onun çıkmasını istiyorum. Lütfen mukaddes seti ver. İlk defa oyunda bir şeyin çıkmasını istiyorum bana. Bak ben kolay kolay bir şey istemem kanka. Abi bir saniye bir saniye şunu bir saniye şunu değiştireyim. Bu kadın aynen mukaddes setinden istiyorum. Hadi lütfen bak lütfen ben kolay kolay bir şey istemem oyunda. Hadi ya hadi. Bak böyle yavaş yavaş gideceğim. Yavaş yavaş ama bunu vermesi ben şu an çok uykum vardı, aşırı açıldı. Bu seti beğenenler için basıyorum ve yaptın onu P U B G Mobile. Verdin bize onu. Yapma lan. Oğlum başlık geldi, başlık geldi. Hasta la vista baby. Başlık geldiyse kıyafet de yoldadır arkadaşlar. Kanalımıza bir abone olursanız beni mutlu edersiniz bu arada arkadaşlar. Değil mi? Bu da böyle güzel oldu. Oğlum çok acayip durdu lan. Bir saniye reis. Bunu bir daha yükseltebiliyor muyuz? Hayır. Bundan almamız lazım bizim. Bol bol. Ama bunu nasıl alacağımızı bilmiyorum şu an. Ödül alma. Bunun tanesi altı taneymiş. Abi bende zaten bayağı olmuş. Bir saniye ya. Lütfen ver. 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 Onu istiyorum.
Onu istiyorum. P U B G Mobile ilk defa bir şey istiyorum. Ben U C'de yatırırım. Basarım parayı, yine alırım. Kendimi tanıyorum. Hiç acağa yaramadığını da biliyorum bunları almanın. Ama bir gaza geldim. Bir heves ettim. Ne istiyorsun oğlum? Sana aşk şarkılarımı yazayım. Aşk şarkılarımı açalım sana. Chat, ben mi çok saçmaladım? Yoksa o set cidden çok güzel değil mi ya? Abi şunun güzelliğine bak. Bak bu, bu cacık. Bundan daha önce vardı ki. Buna benzer bir sürü sayabilirim. Şu zarafetlikte yok ya. Böyle hiç hiç görmedim. Bak saçları böyle değişik yapmış. Tamam, o arkası güzel olmamış olabilir ama ön taraftan saçı çok iyi. Ver ya. U C'm çok fazla var. Bizi yorma. Bak izleyiciler de benim heves ettiğimi biliyor. Ver artık ona. Şimdi onlu basıyorum. Yapıştırdın. Abi çok mu zor bu kadar ya? Abi buradan alabiliyorum aslında. Buradan ödül almaya gelip alabiliyorum bin taneye. bin taneye bunu alabiliyorum. Ama çıksın istiyorum. Çünkü öbürünü de yükseltiriz arkadaşlar. Bak bunu giymem. Savaşta giymeyeceğimi biliyorum. Ama çıksın istiyorum ya. Dur, U C yükleme taktiği yapıyorum, tamam mı? Hadi bebeğim hadi.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Yapma bize bunu. Yapma bunu ya. O kadar uğraştık. Bir saniye bir saniye. Bence çok güzel değil ya. Çok etmez ya. Eder mi? Ulan bak millet buna tek atar gider. Bak bak ciddiyim, ben çıkartamazsam üzülürüm. otuz bin U C kaldı ya. Lan git işine ya. Hadi abi. İzleyiciler için. Benim için. Kanalıma abone olmuş kardeşlerim için. üç milyon kişiyiz lan. Hadi. Bunu nasıl çıkartabilirim? Hiçbir fikrim yok yani. Sabahtan beri çık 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 diye burada kıçımızı yırttık biraderim ya. Abi ciddi olamazsın. Bütün U C'mi yedin ya. Bütün U C'mi yedin. Kanka hadi sene, hadi sene, hadi sene. Şimdi bir onlu basıyorum. Son onlum. Tamam, bu son olsun bari. Almak istiyorum onu. Dur. Ben bu parayla alabiliyorum bunları ama bunu yükseltmemiz lazım. Tamam mı? Bunu bir yükseltelim. Tamam, gayet güzel. Zafer yayını yükseltmek için iki yüz tane falan almam lazım. Lan nasıl aldım ben bunu? Para gitti aldım lan. Bir bakacaktım kaç para diye kardeşim ya. Ne yapıyorsun ya? Ya gitti ya. Zafer yayına kadar geldik arkadaşlar. Şoh ve dehşet. Bunu almam lazım. üç yüz on tane lazım. Bence bir şey diyeyim mi? Bu görünüşle. Bak tamam, bunu alabiliriz ama bence bunlara gerek yok. Bak ciddiyim, bak bir şey diyeyim mi chat? Bununla bunun arasında bir fark gösterin bana. Hiçbir fark yok bak. Hiçbir fark yok. Sadece yuvarlak omuzlarındaki kırmızılık var bunda. Bunda yok. Bence bu burada kalmalı. Tam burada kalmalısı yok. Şuna geçmek lazım. Çok istiyor abiler. Ama denemekte fayda var. Belki çıkar. Belki daha da ileri sürdürürüz. Belki daha da ileri götürürüz. Kanka ne yapayım ben kar doksan sekiz?
Çıktı o kıyafetle çıktı ama. Olan çıkıyor abi. Bu kadar insafsız olamazsın. Bazı şeyler çok zor elde edilir. Çok zor elde edildiği zaman değerli olur kanka. Bence son U C'mde bana çıkacak, dayanamayacak. Ve ben de o seti fullleyeceğim bu sayede. Son dört bin U C'me kadar düştüm. İşte bu geliyor. İşte bu. Hadi be. Gerçekten bu sondu. Yok artık ya. Oğlum o seti çıkarmak daha zor lan. Bütün U C'mi tüketti. Vay be. Ben abi bunu alacağım. Alacağım abi. Oğlum abarttığım kadar güzel değil lan. Elinde silah varken bok gibi oldu bu. Lan oğlum o kadar U C harcadım ben buna lan. Siz olsanız ne takardınız bilmiyorum arkadaşlar. Kombimi yapabilen biri değilim ben. Bunu almak için bir sürü U C harcamıştım. Elinde silah yokken çok daha iyi olur bu da. Oğlum çok kötü lan kıyafet. Orada çok güzel görünüyordu ama. Orada çok güzel görünüyordu. Dolandırıldım lan.
Allah kurtarsın.
Şey çık. Bak burada ne kadar güzel duruyor. Şuna bak kanka, değil mi? Silahsız çok iyi duruyor. Instagram'dan tanışıyorsun üf falan filan olsa bir gidiyorsun, aa sen misin bu, bu kim ya falan filan olsa hadi goodbye görüşürüz falan. Yani o oldu bu ya. üç yüz tane eksik. Olsun arkadaşlar, buraya kadar yükselttim. Ben bunu kendim U C'ye yüklerim bir şekilde. Çok ve dehşete kadar götürürüm arkadaşlar. Hiç sıkıntı değil. Hiç problem değil gerçekten. Yeterli. Sadece bu giriş emojisini almadık. Bunu da alırım ama. Ana toplama alanı yayını böyleymiş. Bunu görmemişim. Tabuttan çıkıyor aynı şey. Ana onlar dökülse böyle yere. Yere dökülmesi lazım. Yo bu da güzel. Oo. Güzel ya. Çok ve dehşete kadar geleceğim. Size söz veriyorum arkadaşlar. Ama şimdi U C yatırmakla uğraşmayacağım. Çünkü uykum var. Çok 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 güzel kıyafetler çıkardık arkadaşlar gerçekten. Bizim setimiz şu an bu şekilde. Gayet güzel. Ama bir şey diyeyim mi? Bunun arkasına güzel bir çanta yapıştırıp. Yani ben bu siyahı seviyorum arkadaşlar. Şuradan bir tane adam vuralım, tamam mı? sekizli ölüm maçına girelim arkadaşlar. Bir deneyelim. Bir görelim bakalım. Vuruş efekti falan nasılmış aslan parçasının. Bence gayet güzel. Bence gayet kaliteli. U C'yi de ezdik ha. İyi U C ezdik chat. Hadi bakalım. Let's go. Lan bunlar ne? Bunları değiştiremiyor muyuz biz? Lan öldü diye bak. Ben bu silahı nasıl değiştiriyorum? Tamamdır. Hadi gel bakalım aslan parçası. Gel abi buraya. Gel bakalım. Sol tarafa bakacağım ben sadece.
Nice shot!
Lan.
Enemy down!
Lan üzerinde burada kıyafet yok. Ama benim üzerimde burada kıyafet yok. Arena eğitimde bu iş olur. Burada var kıyafet diye biliyorum arkadaşlar. Ah kıyafetimiz var. Çok fazla merak ediyorum. Bu X-Suit bir de arkadaşlar çok küçük yani zayıf böyle güzel.
Team match, let's go.
Aha A V M'yi ver.
Enemy down!
Bakayım bir. Üf, sol taraf çok iyi. Sol taraf bayağı iyi bu arada.
Target down!
Oy.
Cihan abi. Selamünaleyküm Cihan abi.
Nice shot!
Aleykümselam kral. Ne haber?
No mercy!
İyiyim valla Cihan abi, nasılsın?
Reloading!
İyiyim şükür, sen nasılsın?
İyiyim valla abi.
Killing spree for the blue team! The blue team is unstoppable!
Abi sen gerçek misin?
Target down!
Aynen kanka, ne haber?
Reloading! Nice shot!
Eyvallah abi sağ ol.
Expired!
Bunlardan silah alamıyoruz mu ya?
Target down! Expired!
Abi heyecandan elim ayağım birbirine girdi.
Sakin ol kanka. Aha mermi bitti. Mermi atsana beş elli altı.
The blue team is unstoppable! Clear!
Ay, öldüm ya. Ölmesem iyiydi. <laughs> Elinize kolunuza sağlık reisler.
Abi istek olacağım.
Sağ ol abi.
Ben tamamdır kanka. Gelin kendinize iyi sabahlarınız olsun hadi. Arkadaşlar bence gayet güzel ve bir o kadar da vuruş efekti keyifli. Ben keyif aldım. Eğlenceliydi, zevkliydi. İzleyip destek verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım sizler de tek atar ve çıkartırsınız arkadaşlar. Biz çok ucuza çıkarttığımıza inanıyorum. Yani beş bin U C'de falan çıkardık. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri çok ama çok seviyorum, tamam mı? Sağlıcakla kalın. Biliyorsunuz.